Yemin ediyorum ya, Galatasaray taraftarı kafayı yedi. Ya yani bir tweette diyorum ki bu takım Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi şampiyonu olması için önceden kaç sene verirsiniz diye bir soru görmüştüm. Ben de orada şey zannettim, böyle çok abartmazlar zannettim. Birisi de demişti ki adam ömrümü demiş. Birisi de 8 demişti. Tamam, anlamadım. Ama sanırım 8 yılını birisi de yaşadığım her hayat zaten bir işe yaramıyor. O yüzden hepsini veririm. İşte yani delirdi taraftar. Peki siz takımınıza Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak için ömrünüzden bir saçmalık yapıp senenizi verir misiniz?